Merhaba arkadaşlar. Size gönderdiğim davet linkini kabul edip tıkladığınızda okulumuzun oluşturduğumuz blog sayfasına erişim sağlayacaksınız. Burası blog sayfasının ana kısmı arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir blog sayfamıza bir bakalım. Bakın şu sol kısımda en altta bloğu görüntüle diyor. Burayı tıkladığımızda şu anda okulumuzun için oluşturduğumuz blog sayfasının genel görünümü burası. Burada her haberi erişim sağlayabiliyorsunuz. Her habere bakabiliyorsunuz. Şimdi birkaç tane haber yayınlamıştım ben örnek olsun diye. Bakın burada yayınlanan haberin kimin yayınladığı, işte hangi tarihte, hangi saatte yayınladığı her şey burada gözüküyor. Şimdi şurada sağ tarafta katkıda bulunanlar var. Buraya daveti kabul edip ortak olan bütün yazarlar, yani öğretmen isimlerinin hepsi burada çıkacak. Sol kısımda da şurada etiketler kısmı var ki çok önemli. Yayın oluştururken bu etiketleri de söyleyeceğim. Bu etiketler arkadaşlar blogda arama yaptığımızda o habere daha kolay erişim sağlamamızı sağlayacak. Şimdi şurada da biz bu blog sayfasını oluştururken 3 haftalık olarak oluşturduk. 3 hafta boyunca uzaktan eğitimde yaptığımız bütün çalışmaları buraya yükleyeceğiz ve bu birinci hafta, birinci haftanın tarihi dolduğunda ikinci hafta kısmına geçecek. Böylece hafta hafta yaptığımız çalışmaları daha kolay izlemiş olacağız. Şimdi önce yeni yayın nasıl oluşur ona bakalım. Ana sayfaya tekrar dönüyorum arkadaşlar. Gene şu sol kısımda en üstte yeni yayın var. Yeni yayını tıklıyorum. Yeni yayını tıkladığımda haberi oluşturacağım sayfaya geliyorum. Bu sayfada bütün düzenlemeleri yapabilirim haberimle ilgili. Önce haberle ilgili bir başlık oluşturmam gerekiyor. Bu başlıkta da kendi adımızı yazalım. Habere daha kolay ulaşabilmemiz için. Daha sonra hangi gruba çalışma yapmışsak, onun haberini yayınlayacaksak onu yazalım. Diyelim ki destek 2 diyorum ve 3. sınıf diyelim. Şimdi başlığımı oluşturdum. Daha sonra şu kısma geliyorum. Bu kısımda buraya resim ekleyebilirim, video ekleyebilirim. Bakın resim ekleyebilirim. Buradan video eklemesi yapabilirim. Link bağlantısı ekleyebilirim. Şimdi önce resim ekleyelim. Bilgisayardan yükle diyorum. Evet, dosya seç dediğimde bilgisayarımda masa üstünde örnek olsun diye herhangi bir resmi alalım. Osmaniye Bilsem'in okulumuzun resmini alalım buraya. Evet, bu resmi seç diyorum. Şimdi resim sayfaya yüklendi. Şimdi gördüğünüz gibi resim biraz büyük. Ben bu resmi küçültebilirim, taşıyabilirim. Resmin üzerine gelip bir kere tıkladığımda şu kısım açılacak. Burada artı ve eksi diyerek resmin boyutunu ayarlayabilirim. Eksi dediğimde resim küçültebilirim, artı dediğimde büyütebilirim.
Resmin boyutunu ayarladıktan sonra bunu taşıyabilirim sağa, sola ve ortaya diye. Bakın şöyle yaptığımda sağa taşıdım. Resmi ben ortalayayım. Evet, şimdi resmi hallettik. Ve bu resimle ilgili haberimi yazmak istiyorum. Buraya her türlü haberi yazabilirim. Makale de ekleyebilirim. Şimdi Osmaniye Bilsem diyelim. Haberimi yazdıktan sonra bir de buna link eklemek istedim diyelim ki. Şu kısmı tıklıyorum. Bakın şuraya bağlantı yapıştırın diyor. Hangi haberi eklemek istiyorsam okulun sayfasının adresini aldım ben burada. Şurayı kopyala diyorum. Tekrar sayfama geleyim. Buraya yapıştır dediğimde ve uygula dediğimde bakın link buraya eklenmiş oldu. Şimdi resmimi ekledim, işte videomu yaptım, açıklamamı yazdım, linkimi ekledim. İşte yapmak istediğim bütün çalışmaları buraya ekledikten sonra şu sağ kısımda bazı düzenlemeler var. Bunlarla da düzenleme yapabiliriz. Şimdi etiketler biraz önce söyledim çok önemli diye. Ben destek matematik diye bir etiket yaptım. Siz de kendiniz buraya bir etiket yazabilirsiniz. Mesela diyelim ki BYF matematik olsun. Bu BYF matematiği de oluşturmak için şöyle tıklıyorum bir kere. BYF matematik olarak diyelim ki bu etiketi oluşturdum. Şimdi şurada yayınlanma tarihi var. Yayınlanma tarihinde arkadaşlar tıklayarak haberinizin hangi tarihte yayınlanmasını, hangi saatte yayınlanmasını istiyorsanız buradan düzenleyebilirsiniz. Gene ileriye gittiğimde konum ekleyebilirsiniz. Kalıcı bir bağlantı ekleyebilirsiniz. Şurada seçenekler kısmında yaptığınız habere yorum yapabilmeleri için izin verebilirsiniz ya da izin vermeyebilirsiniz. Şimdi haberimi yayınladım. Yayınlamadım daha. Haberimi düzenledim. Bunu arkadaşlar şuradan ön izle yapabilirsiniz. Ön izlemeyi de yaptıktan sonra artık uygun olduğunu düşünüyorsanız şurada yayınla kısmıyla haberi bloğa göndereceğiz. Evet, onaylıyorum. Onayladığımda bakın yaptığım haber ana sayfada gözüküyor şu anda. Şimdi bunu blogda görüntüleyelim. Şu sol kısma gelip bloğu görüntüle dediğimde bakın oluşturduğum haber burada gözükmüş oldu. Benim tarafımdan işte 31 Ağustos'ta yayınlanmış ve etiket olarak da BYF Matematik yazıyor. Şimdi bu haberimi yayınladım. Tekrar ana sayfamıza bir dönelim. Şimdi yayınladığımız haberi düzenlemek istiyorsak ya da silmek istiyorsak arkadaşlar o haberin üzerine bir kere geliyoruz ve şurada açılıyor bakın. Çöp var. Buna tekrar etiket uygula diye düzenleme yapabilirsiniz. Tekrar gösterme yapabilirsiniz. Bunu silmek isterseniz buradan silebilirsiniz. Şimdi öğrencilerimizle blog sayfamızı paylaşmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şuradaki ayarlar kısmına geliyorum. Ayarlar kısmında bakın blog adresi var. Blog adresimizi bu şekilde düzenledik. Bunu arkadaşlar yapıştır diyerek, kopyala yapıştır diyerek gruplarımızla paylaşabiliriz. Öğrenciler Burada sadece haberleri takip edebilirler. Onlara yorum yapabilirler, izleyebilirler. Paylaşım yapmıyorlar kendileri. Bu şekilde arkadaşlar.